Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çayınız demlenene kadar şöyle hem pratik hem su böreği tadında hem de ekonomik bir lezzete ne dersiniz? Tavada peynirli börek yapacağız bugün. Öncelik olarak yufkalarımızı ıslatmak için bir sos hazırlamamız gerekiyor. Bunun için iki adet yumurta, bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Bu sosu karıştırıp bir kenara alıyoruz. Hemen orta boy bir teflon tava hazırlıyoruz ve yufkalarımızı tavaya yerleştirmeye başlıyoruz. Tavanın altını sıvı yağla yağladık. Her alanı, özellikle kenarlarını yağlamayı unutmayın. Bir adet yufkayı ortası tavanın ortasına gelecek şekilde yırtmadan dikkatli bir şekilde seriyoruz. Kenarları hafif hafif ellerimizle bastırıyoruz. Ve hazırladığımız sostan kaşık kaşık döküyoruz. Diğer bir yufkamızı da parça parça koparıp bu tabana seriyoruz. Her serdikten sonra e, sosumuzdan sürmeyi unutmuyoruz. Yine bir sıra daha, yine sos. Şu anda videomu izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna da basmadan geçmeyin. Ben peynirli maydanozlu e, iç hazırladım. Siz daha farklı patates, ıspanak kullanabilirsiniz. Evet, peynirli harcımı serdim. Şimdi yufka sermeye devam ediyorum. Bu e, kopardığım, parçalar kopardığım yufkayı seriyorum. Üzerine yine sos döküyorum. Evet, o kadar lezzetli su böreği tadında oluyor ki gerçekten biz bunu öğrendikten sonra artık fırına çok fazla ihtiyacım kalmıyor. Hemen çayımı hazırlayıp bir tava yapıyorum. Gayet de bereketli. beş kişilik bir aileyiz. Beşimize de yetiyor. En son alttaki yufkamızı da böyle üzerlerine kapatıp sos sürüyoruz. Yalnız üzerini iyi kapatıp güzel bir şekilde kapatmanız çok önemli. Sağa solu kenara gitmesin, düzenleyin, kurumasın ve görüntüsü de güzel olsun. Ellerinizde e, kıvrılan yerleri açın. En sona da kalan sosumuzun hepsini döküyoruz. Bol soslu oldu, yumurtası, sütü bol oldu. Hem de çok e, sağlıklı oldu.
Kalan sosumun hepsini döktüm. Şimdi teflon tavaya, tavada ocağa alıyorum. Orta ateşte dikkatli bir şekilde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kabardı ve o kadar e, güzel kızardı ki içindeki sosların lezzetinden hiç söylemiyorum zaten. Mutlaka denemenizi, denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da bana yorumlarınızı bildirin. Videomu izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.